Evet sevgili dostlar, hoş geldiniz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Savaş, nasılsın?
Teşekkür ediyorum, ben de iyiyim. Osmanlı'yı konuşmaya devam ediyoruz, değil mi?
Evet. Osmanlı Hanedanı'nda kalmıştık.
Hanedanı konuşalım. Padişahlardan devam ediyoruz.
Evet.
Osman Bey'i de dahil ederek Vahdettin'e kadar otuz altı padişah varmış.
Evet. Birinci Osman'dan altıncı Mehmet Vahdettin'e kadar otuz altı padişah var. yirmi üç jenerasyonda.
Evet. Hocam bu padişah kelimesi nereden geliyor?
Padişah Farsçadan gelen bir kelime. Payişah, şahın ayağı anlamında. Batıdaki imparator karşılığı. Osmanlı padişahlarının kullandığı bir takım ünvanlar var. Sultan, Hakan, Hünkar, padişah. Bunların tamamı Batı dillerindeki imparator kelimesi karşılığı.
Padişahlar tahta nasıl geçiyorlar?
Padişahların tahta geçmesine cülus deniyor. Cülus oturmak demek. Tahta cülus etti, tahta oturdu demek. Bir törenle, cülus töreniyle tahta geçiyorlar. Bir önceki padişahın vefatı halinde veya feragat etmesi halindeki iki padişah feragat ediyor. Bir sonraki padişah olacak şahıs kimse o tahta geçer. İlk önce sarayda biat edilir. Daha sonra biat resmi olarak bütün devlet erkanı padişahın huzurunda geçerek biat ederler.
Yani padişahın bir sürü evladı oluyor.
Tabii.
E, hani bildiğim kadarıyla da babadan oğula geçiyor.
Geçiyor.
Anneden oğula geçmiyor mu?
Babadan oğula.
Ha.
<laughs>
Ee, babadan oğula da hangi oğula geçeceği her zaman en büyük oğula mı geçiyor? Nasıl karar veriliyor buna?
Osmanlılar'da Osman Gazi'den birinci Ahmet'e kadar nesebi amudi denilen dikine nesepten babadan oğula geçiyor. Bu genellikle en büyük evlat olmakla beraber zaman zaman kardeş katli ve kardeş kavgalarıyla beraber en büyük olmayan kardeş de tahta geçebiliyor. Böyle istisnalar da var. birinci Ahmet'ten itibaren imparatorluğun sonuna kadar ekberiyet denilen hanedanın en yaşlı erkeği tahta geçiyor. Fakat bunda da zaman zaman istisnalar oluyor. Padişah katillerinden sonra farklı kişiler tahta geçebiliyor.
Peki bu hangi evladın tahta geçeceğini bir grup mu karar veriyor? Çocuk herhalde kendi başına ben geçeceğim demiyor.
Öyle bir kural yok. En büyük evladın tahta geçmesi muhtemel. Fakat her zaman olmuyor. Mesela Fatih'in abisi Fatih'ten önce öldüğü için Fatih tahta geçiyor en büyük kardeş olarak. Yavuz Sultan Selim tahta geçtiğinde kendisinden daha büyük abileri var. Onlarla bir iç savaş yaşanarak tahta geçiyor. Yıldırım Beyazıt'ın Ankara Savaşı'nda yenilip Timur'a esir düşmesinden sonra oğulları arasında bir taht mücadelesi yaşanıyor. Dört oğlundan en büyük olmayan Şehzade Mehmet, Çelebi Mehmet veya birinci Mehmet tahta geçiyor. Yani böyle büyük durmakla beraber daha küçüğün tahta çıktığını da görüyoruz.
Peki hep baba, yani padişah, sultan öldükten sonra mı geçiyor yoksa hastalık halinde ölmeden önce de padişah olan var mı?
Kendilerine hastalıkta vekalet veren hükümdar yok. Yalnız ikinci Beyazıt tahttan feragat ediyor Yavuz Sultan Selim adına, oğlu adına. İkinci Murat Fatih Sultan Mehmet adına feragat ediyor. Daha sonra Fatih tekrar babası adına feragat ediyor. Yani Fatih Sultan Mehmet iki defa tahta çıkıyor. Böyle feragatler söz konusu. Ama önemli olan padişahın vefatı, vefatından sonra hemen bir sonraki taht namzeti tahta çıkıyor.
En genç padişah tahta çıkan.
En genç, tahta en genç çıkan hükümdar dördüncü Mehmet, yedi yaşında tahta çıkıyor. Uzun yıllar önce babaannesi Kösem Sultan'ın, sonra annesi Turhan Sultan'ın niyabeti altında tahta kalıyor.
Evet.
Mesela dördüncü Murat on iki yaşında tahta çıkıyor. O da çok genç çıkanlardan.
Evet. Peki hocam, tahta çıkıp da daha sonra indirilme vakaları var mı?
Çok var. Çok var.
Nasıl oluyor? Neden indiriliyor? Ne gerekçeyle? Ve nasıl başarıyorlar bunu?
Savaşlar, savaşlardaki yenilgiler, iktidarın kötüye gitmesi.
Bu indirilmeye kim karar veriyor?
Mesela ilk tahttan indirilen ikinci Bayezid, oğulları arasında mücadele yaşanıyor. Yavuz Sultan Selim İstanbul yakınlarına kadar geliyor. Yeniçerilerin de baskısı üzerine bir ikinci Bayezid tahttan çekiliyor. Daha sonra en son tahta inenlerden biri de mesela Abdülhamit, ikinci Abdülhamit. O tahttan inmek zorunda kalıyor. Arada çok var tahta indirilen ve inen.
Hı hı.
Öldürülenler var. Mesela ilk öldürülen hükümdar ikinci Osman tahttan indirildikten sonra katlediliyor. Daha sonra kardeşi dördüncü Murat tahta geçiyor. Önce amcası birinci Mustafa ikinci defa tahta geçiyor. Sonra dördüncü Murat tahta geçiyor. dördüncü Murat'tan sonra Sultan İbrahim tahta geçiyor. İbrahim de tahta indirildikten sonra öldürülüyor. Daha sonra üçüncü Selim tahta indirildikten sonra öldürülüyor. dördüncü Mustafa tahttan indirildikten sonra öldürülüyor. Sultan Abdülaziz tahttan indirildikten sonra öldürülüyor. Bir rivayete göre, bir rivayete göre intihar ediyor. Yani tahttan indirildikten sonra öldürülen hükümdarlar da var.
Peki öldürme kararını yeni tahta geçen veriyor.
Yeni padişah veriyor. Çünkü padişah fermanı olmadığı sonra öldürülemez. Ve ancak boğularak öldürülebilir hanedan mensupları.
Peki öldürülmeyip de zindanda tutulanlar var mı?
Var. Çok var. Mesela üçüncü Selim öldürülmeden önce bir süre zindanda kalıyor. Abdülaziz birkaç gün zindanda kalıyor. Abdülhamit on sene Selanik'te sürgünde kalıyor.
Çok örnekler var.
Peki bu evlatlarının öldürülmesine padişah eşleri nasıl tepki gösteriyor acaba?
Onların pek fikri sorulmuyor. Padişahların evlat katli ve akrabalarından birini katletmeleri Osman Gazi ile başlıyor. Osman Gazi ilk önce bir divan toplantısında anlaşmazlığa düştü. Amcası Dündar Bey'i öldürüyor. Ondan sonra aile içi katiller başlıyor. İkinci Mehmet, Fatih Sultan Mehmet bunu bir kanun haline getiriyor. Kanunname şöyle der: evlatlarımdan kime saltanat müyesser ola, ev, kardeşlerini katletmek caizdir. Ekser ulema dahi cevaz vermişlerdir. Yani ekser alimler dahi kabul etmişlerdir diye bir kodifike ediyor, kanunlaştırılıyor. Tabi bunun ne kadar İslami olduğu tartışılabilir. Fatih Sultan Mehmet'in kendi kardeşi bir yaşında Ahmet'i boğduruyor tahta geçtikten sonra. İkinci Beyazıt Cem Sultan'la taht mücadelesi yapıyor. Kardeşiyle Cem Sultan kaçıyor. Önce Mısır'a sonra İtalya'ya gidiyor. Fakat burada bugün İstanbul'daki Küçük Mustafa Paşa semtinde ismini veren Küçük Mustafa Paşa İtalyanlardan o zaman Papa'nın elinde almak için gidiyor. Aynı zamanda sarayın berberi muhtemelen bir zehirli usturayla Cem Sultan'ı tıraş ederken öldürüyor. Ve cenazesi onun daha sonra buraya geliyor. Yavuz Sultan Selim en çok kardeş öldürenlerden bir tanesi. Hepsi de abi olan Ahmet'i, Abdullah'ı ve Korkut'u idam ettiriyor ve bunlardan olan yeğenlerini de idam ettiriyor. Kanuni Sultan Süleyman tek erkek çocuk olduğu için tahta rahat geçiyor. Fakat Kanuni Sultan Süleyman Şehzade Mustafa, Şehzade Bayezid ve Mustafa'nın iki oğluyla Bayezid'in dört oğlunu yani altı torununu idam ettiriyor. İkinci Selim tek çocuk olarak tahta geçtiği için böyle bir sıkıntı yaramıyor. Üçüncü Murat beş kardeşini idam ettiriyor. Bütün tarihteki rekor üçüncü Mehmet'te üçüncü Mehmet, üçüncü Murat, babası üçüncü Murat yüz dört tane çocuğu olmuş bilinen. Bunlardan kırk beş tanesi kendi vefatında sağ. Bunların yirmi beş tanesi kız, yirmi tanesi erkek. Bunlardan üçüncü Mehmet tahta geçiyor ve o gün on dokuz kardeşi idam ediliyor. Bunların bazıları yetişkin delikanlılar, bazıları daha bir iki aylık veya küçük yaşlarda çocuklar ve bu Osmanlı bürokrasisinde büyük bir travma yaratıyor. Saraydan birbiri adına on dokuz tane irili ufaklı tabutun çıkması bürokratları, Osmanlı vezirlerini çok etkiliyor. Ve tarihçilerin anlattığı kadarıyla bazı vezirler o sahneyi gördükleri zaman ağlıyorlar. Bunun üzerine muhtemelen bir devlet kararıyla üçüncü Mehmet'ten sonra oğlu birinci Ahmet tahta geçiyor. birinci Ahmet on dört yaşında tahta geçiyor. Kardeşi Mustafa Sağ daha sonra birinci Mustafa olarak tahta geçecektir. Onu boğdurmuyor.
Dolayısıyla bu devlet kararının uygulaması gibi ben düşünüyorum. Daha sonra bu sistem başlıyor, büyük oğula geçmek. Fakat bunda da aksaklıklar yaşanıyor. Birinci Ahmet'ten sonra birinci Mustafa tahta çıkıyor. Birinci Mustafa ruhen hasta, ruh hastası bir adamdır. Delidir yani bugünkü tıbbi manada. Kısa süre sonra tahttan indiriliyor. Ahmet'in oğlu, birinci Ahmet'in oğlu ikinci Osman, Genç Osman tahta çıkıyor. dört sene saltanat sürüyor. dört sene sonra feci bir şekilde öldürülüyor. Darbeden sonra devriliyor. on dokuz yirmi bir Mayıs arasında darbe yaşanıyor. yirmi iki Mayıs günü Yedikule zindanlarında boğdurarak bugünlerde de yıl dönümü öldürülüyor. Ondan sonra kardeşi dördüncü Murat tahta çıkıyor. dördüncü Murat enteresan bir adam. dördüncü Murat'ın üç tanesi aynı annede olmak üzere dört erkek kardeş daha var. Bunlardan daha sonra tahta çıkacak kardeş Sultan İbrahim dahil bütün kardeşlerini boğdurtuyor. Aslında Sultan İbrahim'e de boğdurma emri geliyor. Fakat her ikisinin de annesi olan Kösem Sultan İbrahim'i saklıyor. Ve dördüncü o sırada rahatsızdır, vefat ediyor. Vefat edince İbrahim tahta çıkıyor. İbrahim'in oğlu Mehmet ve ondan sonra kardeşleri tahta çıkıyor. Bir süre bu padişahlar devrilmekle beraber padişah öldürme eylemi çok yaşanmıyor. Üçüncü Selim devrildikten sonra yeğeni dördüncü Mustafa tarafından katlediliyor. dördüncü Mustafa'dan sonra ikinci Mahmut tahta geçiyor. ikinci Mahmut'un emriyle dördüncü Mustafa idam ediliyor.
Hocam boğuldum. Ben burada siz anlattıkça ben boğuldum burada.
Maalesef yani tarihin güzel tarafları da vardır, kanlı sayfaları da vardır. Bu bunlardan bir tanesi. Ondan sonra uzun süre katil yaşanmıyor. Abdülaziz devrildikten sonra ya intihar ettiği rivayeti var ve öldürüldüğü rivayeti var. En son öldürüldüğü söylenen hükümler odur. Fakat ondan sonra tahta geçen yeğeni beşinci Murat tahta geçiyor. beşinci Murat en kısa saltanattır, doksan üç gündür. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında tahta geçiyor. Hatta onun şey vardı, doksan üçte doksan üç, doksan üç gün padişah oldu Sultan Murat diye şiir de düşmüşlerdir. doksan üç günlük saltanattan sonra devriliyor. Abdülhamit tahta geçiyor. Abdülhamit en uzun saltanatlardan biridir. otuz üç sene. otuz üç sene sonra o da bir darbeyle devriliyor. bin dokuz yüz dokuzda Sultan Reşat tahta geçiyor. Sultan Reşat yatağında ölüyor. Hükümdar olarak ölüyor. Sonra son padişah altıncı Mehmet Vahdettin'de, o da altı Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanat kaldırılana kadar tahta kalıyor.
Peki Vahdettin'den sonraki planda var mı kimin tahta geçeceği?
Tabi zaten halife olarak en büyük çocuk olan Şehzade Abdülmecit Efendi halife olarak seçiliyor. Hatta onun bir esprisi vardır. Vahdettin'in bir şehzadesi doğuyor. Şehzadesinin adını Ertuğrul koyuyorlar. Meşhur şair Süleyman Nazif bunu duyduğu zaman o sırada Bağdat valisidir. Diyor ki ya diyor biz sonuna geldik sanıyorduk, tekrar başlıyoruz diyor.
En başa dönüyor. <laughs> Güzelmiş. Evet. Peki hocam dördüncü Mehmet miydi?
yedi yaşında tahta geçen.
Evet, dördüncü Mehmet.
yedi yaşında tahta geçmiş bir çocuk mu karar veriyor diğer kardeşlerinin öldürülmesine?
O kardeşlerini öldürmüyor. Onun kardeşlerine dokunmuyor. O zaten saltanatının ilk on küsur yılını önce babaannesi Kösem Sultan, Kösem Sultan iki padişahın annesidir. Hem dördüncü Murat'ın hem Sultan İbrahim'in annesidir.
Kösem Sultan mı yönetiyor o dönemde?
O padişah adına yönetiyor. Onun öldürülmesinden sonra, çünkü o da bir saray içi entrikayla torununu öldürüp diğer bir torununu tahta geçirmek isterken Hatice Turhan Valide Sultan, dördüncü Mehmet annesi, saray içindeki mücadeleyi kazanıyor. Kösem Sultan boğuluyor. Turhan Sultan da bir süre tahtı, ülkeyi oğlu adına idare ediyor. Ondan sonra dördüncü Mehmet idareyi bir fiil eline alıyorlar. Fakat Hatice Turhan Sultan'ın en büyük faydası Osmanlı tarihinde ve Osmanlı Hanedanı'na kadınlar saltanatı denen dönemi bitiriyor. Ondan itibaren monarşinin sonuna kadar saray kadınları, padişah anneleri hiçbir saraydaki şeylere katılmıyorlar. Siyasi işlemlere katılmıyorlar, faaliyetlere. Ve dolayısıyla kardeş katli olayları da azalıyor. Ortadan kalkmasa bile çok az düşük seviyelere geliyor.
Peki hocam, veraset usulünü biraz daha açabilir miyiz?
Veraset usulü bahsettiğim gibi birinci Osman'dan birinci Ahmet'e kadar babadan oğula geçiyor. Bunun tabiri nesebe amudidir, yani dikine nesep. Ondan sonra ekberiyet denilen en büyük hanedanlık, en büyük erkek evlat tahta geçiyor. Erkek hanedan üyesi tahta geçiyor. Fakat bu ekberiyette şöyle bir sıkıntısı oluyor. Özellikle on sekizinci yüzyıldan sonra mesela birinci Abdülhamit gibi veya Sultan Reşat gibi bayağı o dönem için yaşlı denebilecek yaşta hükümdarlar tahta çıkıyor. Mesela Sultan Reşat altmış beş yaşında tahta çıkıyor. Bu aslında Avrupa tarihindeki en yaşlı hükümdar rekorlarından bir tanesidir. Onu da yakın zamanda üçüncü Charles kırdı, İngiltere Kralı. yetmiş iki yaşında tahta geçti. Dolayısıyla bizim Sultan Reşat'ın rekorunu kırmış oldu.
Yeni kırıldı. Peki en çok ülke fetheden, toprak kazanan padişah hangisi?
En büyük fetihleri yapanlar, yani bizzat komuta ederek ilk on Osmanlı padişahının tamamı seferlere çıkmışlar. Bunların içinde en geniş toprakları bağlayanlar Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Selim ve Kanuni Sultan Süleyman. Ama diğerleri de seferlere çıkıyorlar.
Ondan sonra bir gerilemeye başladı diyebiliyor muyuz Osmanlı için?
Hayır, gerileme daha sonra başlıyor. Şimdi bir gerileme paradigmadır. Yani Kanuni'den sonra hayır, toprak daha Kanuni'den sonra aşağı yukarı bir yüz otuz sene daha imparatorluk genişlemeye devam ediyor.
Toprak kaybı anlamında.
Yani bin altı yüz seksen üçte Viyana'yı kuşattıktan ve bozguna uğradıktan sonra devlet toprak kaybına başlıyor.
Peki hocam, hep peki hocamla başlayan sorulara <laughs> devam ediyorum. Padişahım çok yaşa derler hep.
Padişahım çok geçen seremonilerde kullanılan bir ifade.
Padişahlar cuma namazına gittikleri zaman buna cuma selamlığı deniyor veya sefere çıktıkları zaman veya seyahate çıktıkları zaman saraydan itibaren halk padişahı karşılıyor. Ya padişahım çok yaşa diye bağırılır ya da mağrur olma padişahım senden büyük Allah var diye bağırılır. Dolayısıyla padişahın da üzerinde bir güç olduğu, gururlanmaması gerektiğinin ifadesidir. Böyle bir ifade sanıyorum günümüzdeki yöneticilere de lazım.
Peki bunu dile getirenler halk mı yoksa saraydan insanlar mı?
Hem halk hem askerler hem saray erkanı.
Hı hı. Halk ulaşabiliyor muydu padişahlara?
İlk dönemde Fatih'e kadar nispeten ulaşmaları daha kolay. Zaman zaman divan kurulduğu zaman halk da gelebiliyor. Fatih'ten sonra bu gittikçe azalıyor ve üçüncü Murat'tan sonra neredeyse bu imkan ortadan kalkıyor.
Peki hocam bu kadar çok ölümden bahsettik, kardeşlerin katlinden bahsettik. Çocuklar diyeyim, kardeşler nasıl gömülüyordu, nasıl cenaze törenleri oluyordu ve nerelerdeler, nerede görebiliriz bu insanları?
Şimdi,
Mezarlarını görebiliyor muyuz günümüzde?
şimdi Osmanlı padişahlarından ikinci Murat'a kadar olanların mezarları Bursa'da.
Hı hı.
Kendi adlarını taşıyan camilerde veya Muradiye Külliyesi'nde. Diğer padişahların mezarları ise, türbeleri ise İstanbul'da. Cenazeler şöyle hem padişah cenazeleri hem de Valide Sultan ve şehzadeler gibi cenazelerde Şeyhülislam cenaze namazı kıldırıyor. Ve dini merasimle ve padişahın ve hanedan mensuplarının katıldığı bir törenle gömüleceği yere kadar götürülüyor.
Padişah da hem öldürüp hem cenazesine katılıyor.
Katılıyor. İlginç örnekler var. Mesela her padişah tahta çıktığında kılıç kuşanma denen bir tören vardır. Eyüp'te kılıç kuşanılır. Hazreti Ömer'in kılıcı kuşatılır. Padişahlar ondan sonra atalarının türbelerini ziyaret ederler. Mesela Sultan Reşat bin dokuz yüz dokuzda tahta geçtiği zaman türbeleri ziyaret ediyor. Üçüncü Mehmet'in türbesine gidecek misiniz diyorlar. Diyor ki gitmeyeceğim. Ben diyor öyle on dokuz kardeşi birden boğdurtan bir adamın diyor türbesine gitmem diyor. Ziyaret etmem diyor. Nitekim atası üçüncü Mehmet'in türbesini ziyaret etmiyor. Bu arada şunu da ekleyelim. üçüncü Mehmet yalnız on dokuz kardeşinin değil kendi oğlu Mahmud'u da idam ettiriyor. Büyük oğlu Mahmud'u da idam ettiriyor. Yani kardeşle kısıtlı kalmıyor şeyi.
Evladını da öldürtüyor.
Evet.
Hocam, <laughs> yani derin bir yutkundum, ne diyeyim.
Burada ilginç bir şey var. İkinci Murat, İkinci Mehmet'in yani Fatih Sultan Mehmet'in babası oğlunu pek sevmiyor. Esas Şehzade Alaaddin'in tahta geçmesini istiyor. Fakat Şehzade Alaaddin vefat ediyor. Fatih hayatta ve bir yaşında da o zaman daha sonra da Şehzade Ahmet ayakta. İkinci Murat diyor ki oğlumu katletmeyin. Ve vasiyet yapıyor. Diyor ki beni diyor Bursa'da camiye gömsünler. Benim yanıma diyor ailemde de kimse gömülmesin diyor. Vefat ediyor. Muradiye Camisi'nde gömülüyor.
Vefatında hemen birkaç gün sonra Fatih kardeşi Şehzade Ahmet'i boğdurtuyor. Sanki vasiyet yokmuş gibi ikinci Murat'ın türbesine gömülüyor. Ve ondan sonra ilginçtir, Cem Sultan, Şehzade Mustafa gibi belli dönemde ne kadar idam edilen şehzade varsa ikinci Murat'ın türbesine gömülüyor. Yani adam hem olaya karşı hem kimsenin gömülmesi istemiyor. Sanki öyle dememiş gibi oraya gömüyorlar.
Hepsi. Evet.
Bu da ilginç bir tarihi anekdot olarak anlatabiliriz.
Evet. Evet. Evet hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Daha çok soru sormaya korkuyorum desem yeridir.
Biraz kanlı canlı bir program oldu.
Evet.
Ama bunlar da tabii tarihimizin bir parçası.
Evet. Evet, parçasıymış. Biz de neler öğrendik, neler. Çok teşekkür ediyoruz. Pa- Padişahları konuştuk bugün.
Ben teşekkür ederim.
İyi, kötü yanlarıyla.
Zamanın ruhu diyelim. <laughs> Yumuşatalım biraz.
Evet. Evet.
<laughs>
Dilerim bir daha böyle bir yönetim sistemi olmasın. Uygar, demokratik bir şekilde, insanca, insan onuruna yakışır bir şekilde yaşamak bizlere e, nasip eden Atat- Atatürk'e.
Nasip olsun. Bu temennine ben de katılıyorum.
Evet, Atatürk'ü tekrar burada rahmetle, minnetle, şükranla, e, en hissi derin kalplerimle anıyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.